Yeni yılda uygulanacak trafik cezalarının faturası ağır olacak. Cezalar Maliye Bakanlığı'nın yeniden değerleme oranı çerçevesinde yılbaşından itibaren yüzde on virgül yirmi altı oranında arttırıldı. Buna göre servis freni, lastikleri, ışık donanımı noksan, bozuk veya teknik şartlara aykırı olan araçları kullanan sürücülere yetmiş iki lira ceza uygulanacak. Görüşü engelleyecek veya bir kaza halinde içindekiler için tehlikeli olabilecek süs, aksesuar ve eşya bulunan, tehlike oluşturacak veya çevredekileri rahatsız edecek derecede duman ya da gürültü çıkaran araçları kullanan sürücülerse yüz elli dört lira ceza ödeyecek. Kamyon, çekici ve otobüslerde takograf, taksilerde ise taksimetre bulundurmayan ya da kullanmayan sürücüler üç yüz on dokuz lira, takograf veya taksimetreyi bozuk imal eden ya da bozan, bu durumdaki cihazları kullanan kişilere ise dört bin dokuz yüz yirmi yedi lira ceza verilecek. Aracın muayene süresini geçirenler yetmiş iki, sürücü belgesiz araç kullanan ya da kullanıma izin verenlere de üç yüz on dokuz lira ceza yazılacak. Aksi bir işaret bulunmadıkça trafiği aksatacak veya tehlikeye düşürecek şekilde şerit değiştirme ya da gidişe ayrılan en soldaki şeridi sürekli işgal etmenin cezası yüz elli dört lira oldu. Kırmızı ışık ihlali yapanlar da aynı rakamı ödeyecek. Toplu taşıma araçlarında sigara içmenin cezası seksen iki lira olurken alkollü araç kullanan sürücülere birinci defasında altı yüz elli, ikinci defasında sekiz yüz on dört, üç ve üçten fazlasında ise bin üç yüz altı lira para cezası verilecek. Hız sınırını yüzde ondan yüzde otuza kadar aşan sürücülere yüz elli dört, yüzde otuzdan fazla aşanlara da üç yüz on dokuz lira ceza verilecek. Trafik işaretleriyle yasaklandığı yerlerde park eden sürücülere de yetmiş iki lira ceza uygulanırken, özürlüler için ayrılmış yerlere park edenlere ise yüz kırk dört lira ceza uygulanacak. Emniyet kemeri bulundurulması zorunluluğu olan araçlarda emniyet kemeri bulundurmayan ve kullanmayanlara da yetmiş iki lira ceza uygulanacak. Tabii kurallar sadece araç sürücüleri için değil, yayaların yürümesine ayrılmış kısımların kullanılmasının mümkün olmadığı veya bulunmadığı hallerde taşıt trafiğini tehlikeye düşürecek şekilde taşıt yolunda yürüyen yayalara yetmiş iki lira ceza verilecek.